Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu bizden istenilen ne? Şu yarım dairelerin alanları toplamı isteniyor. Yani buraya A diyeyim, buraya B diyeyim, buraya C diyeyim. A artı B artı C nedir diyor. Sadece şurası verilmiş. Şurası dik kesişmiş. Aslında pratik bir yolu var ama biz pratik bilmiyorum hocam nasıl yapacağım. Şöyle yapabilirsin arkadaşlar. Şuranın yarıçapına 2R diyeyim. Burası büyük 2R olsun. Buranın da yarıçapı da zaten 8, yarıçapı da 4. Şimdi buranın alanı ne olur? Yarıçapı R ise pi r kare bölü 2. Burası ne olur? Pi r büyük r kare bölü 2. Çünkü yarıçapı R. Buranın alanı ne? Pi çarpı 4'ün karesi bölü 2. Bizden istenilen bunlar arkadaşlar. Yani bununla bunun toplamı pi küçük r kare artı pi büyük r kare bölü 2 artı hatta 16 pi bölü 2. Bu soruluyor arkadaşlar. Bunu nasıl bulacağım? Dikkat ederseniz arkadaşlar şurada da ne var? Pisagor var. 4 küçük r kare artı 4 büyük r kare de 64'e eşit. Küçük r kare artı büyük r kare eşittir 16. 16 ise bunları gelip yerine koyalım arkadaşlar. Bakın pi bölü 2 parantezinde küçük r kare artı büyük r kare artı 16. Bu ne? 16 idi. 16, 16, 32 bölü 2'den 16 pi doğru cevabımız arkadaşlar. Devam edebiliriz. Ne soruluyor? Bizden ne isteniyor arkadaşlar? Şöyle bir sorumuz var. Güzel bir soru. Dairenin alanının DCA üçgenin alanına oranı. Daire bölü, yani büyük daire bölü DCA. DCA'nın alanı arkadaşlar. Şu isteniyor. Dairenin alan formülü ne? Pi r kare bölü üçgenin alanı. Yani dairenin neyi lazım bana? Yarıçapı. Öncelikle şuraya A diyeyim. Bu da A. Burası da B olsun. Şuradan ne çıktı arkadaşlar? DCA'nın alanı. Tabanı A artı B. Yüksekliği A bölü 2. Şimdi dairenin alanına bakacağım. Dairenin alanı için bana ne lazım? Pi r kare bölü pi r kare lazım daha doğrusu. Yani pi r kare. Bakın arkadaşlar şu 90 şöyle bir şey çizersem bu dairenin neyi olur? Çapı olur. Dolayısıyla şu uzunluk 2R olur. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar çaptan geldiği için teğet burası da dik olur. Ne oluştu bakın, dikten dik indi. Ne var burada? Öklit. Yani bunun karesi bura çarpı tamamı. Yani 4R kare eşittir A çarpı A artı B gelir. Dolayısıyla R kare ne eşit? A çarpı A artı B bölü 4. Şimdi bunu da gelip yerine yazarsam arkadaşlar bakın şuradan. Şeyimiz neydi sorumuz? Dairenin alanı yani pi çarpı A çarpı A artı B bölü 2. Pardon, A artı B bölü 4. Dairenin yarıçapı bu çıktı. Bunun R kare yerine bunu yazdım. Bölü.
Neydi? A çarpı A artı B bölü 2 idi. Bakın A çarpı A artı B gitti. Şunda da şu sadeleşti 2. Doğru cevabımız ne çıktı? Pi bölü 2. Güzel bir soru idi arkadaşlar. Şurada bir şuranın alanı A artı B çarpı A bölü 2 yazdım. İkizkenarlıktan AA oldu. 45, 45, 90'dan. Şuranın 90 olduğunu, buranın çap olduğunu söyledik. Öklitten buranın karesi bura çarpı tamamı dedim. Sonra sorulan yere yazınca cevabımız geldi. Devam edelim. Şimdi daire halkasının alanı demiş. Daire halkasının alanını nasıl bulacağım hocam? Daire halkası dediği yer arkadaşlar şu simit. Simitin alanı isteniyor. Simitin alanını nasıl bulurum? Büyüğün alanından küçüğün alanını çıkartarak bulurum. Yani ne olacak? Büyük yarıçapına R2 diyeyim, küçüğe de R1 diyeyim. Pi parantezinde R2'nin karesi eksi R1'in karesi olacak. Bakın dikkat ederseniz şurada da bir Pisagor oluşuyor. Şuraya bir x, x diyeyim. Pisagor'dan R2'nin karesi eşittir R1'in karesi artı x'in karesi. X kareyi yalnız bırakın arkadaşlar. X kare ne çıktı? R2'nin karesi eksi R1'in karesi. Formülü alanımız neydi? Halkanın alanı pi çarpı R2'nin karesi eksi R1'in karesi. R2'nin karesi eksi R1'in karesi ne buldum? X kare. O zaman pi çarpı x kare. X dediği ne? Şu AB kirişinin yarısı arkadaşlar. O zaman daire halkasının alanı pi çarpı AB'nin yarısının karesi de diyebilirim. Şöyle formülde söyleyebiliriz. Demek ki arkadaşlar daire halkası dediği yer şu simit. Şöyle bir küçük olana teğet bir uzunluk varsa, kiriş varsa buradan çizilebilir, buradan çizilebilir, buradan çizilebilir. Fark etmez. Bunun yarısını al, karesini, yarısını aldıktan sonra karesini alınca pi ile çarp bize şu halkanın alanını verecek arkadaşlar. Soruda görelim. Daha iyi anlayacağız. Bakalım. Hocam burada halkanın alanı bunun karesinin yarısı değil miydi? Hayır arkadaşlar, şuydu. Teğet olanında arkadaşlar. Teğet olan ona göre. AD uzunluğu 10 verilmiş. Burası 4. Şöyle bir kuralımız da var arkadaşlar. Şunu da söyleyelim. Şuradan şöyle bir çizgi çizerseniz ya da şuradan fark etmez. Şu parça ile bu parça uzunlukları aynı arkadaşlar. Çünkü merkezden dik indirirsem buralar eşit. Dolayısıyla burası da burası eşit olması için şunların da eşit olması lazım. Yani AD uzunluğu 10 ise 4'ü burada. Buralara ne kalır? 3, 3. Bizden arkadaşlar halkayı istiyordu. Şu iki taraftan teğet olursa şunun yarısı bana neyi veriyordu? Yarısının karesi alanı veriyordu taralı bölgeyi. O zaman ben bu uzunluğu bulmaya çalışıyorum. Şuraya x diyeyim. Bakın şurada arkadaşlar şu çemberde şu teğet şurası da içeriden geçmiş. Yani ne var arkadaşlar burada? Kuvvet. Yani şu kuvvetimiz var. X, A, B. X kare eşittir A çarpı B demiştik. Dolayısıyla x kare neye eşit? 3 çarpı 7'ye eşit. Yani x kare ne çıktı? 21. Taralı alan neye eşitti halka? Formülümüz zaten pi çarpı x kareydi. Hatırlarsanız. X dediği yer burası. O zaman cevabımız ne çıktı arkadaşlar? X kareyi ne bulduk? 21. O zaman cevap 21 pi. Bu kadar. Ne kadar? Bu kadar. Tek tek yarıçapları bulmaktansa böyle daha kolay bulabiliriz. Geçelim. Evet. O merkezli daire diliminin alanı. Daire dilimi var. Alanı isteniyor. Daire dilimi alan formülümüz neydi? Öğrenmiştik. Neydi? Şu alfa burası R, R. Bunun alanı neydi? Alfa bölü 360 çarpı pi r kareydi. Hocam bu alfayı bilmiyorum ben. Ne yapacağım? 1. İstersen alfayı nereden bulabilirsin? Şu yay uzunluğu belliyse alfa eşittir. Alfa bölü 360 çarpı 2 pi çarpı r dediği ne? 8 eşittir 12. Buradan alfayı çıkartırım. Alfayı çıkartıp şurada yerine yazarsam taralı alanı bulabilirim arkadaşlar. Uzun yolumuz bu. Yani şuradan arkadaşlar daire diliminin alanını bulmam için alfa lazım bana. Alfayı nereden bulacağım? Buradan. Sonra gelip burada yerine yazacağım. Düzenlerseniz arkadaşlar şöyle bir şey geldiğinde daire diliminde açı belli değilse, yarıçap belli ve şu uzunluk belliyse şurası merkez olmak şartıyla şunun alanını şöyle dik üçgen gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Direkt bununla bunun çarpımı bölü 2 diyebilirsiniz. İşlemleri yaparsanız o gelecek zaten. O zaman taralı alan 8 çarpı 12 bölü 2. Yani cevap 48. Güzel bir kural arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Daire diliminde yay uzunluğu ve yarıçap belli ise çarp 2'ye böl. Merkez açı, yarıçap belli ise zaten formülümüz var. Onu yapana kadar bu şekilde yapmamız yeterli. Devam edelim. Hemen bu yarım burada arkadaşlar mevcut. Şu daire diliminin alanını bulmak için ne yapmam lazım? Yay uzunluğu varsa R ile A'yı çarp 2'ye böl. Devam edelim. Evet, böyle bir sınav sorusu vardı. Bizden taralı alanlar toplamı kaçtır diyor. Taralı alanlar dediği arkadaşlar şu 40 derecenin gördüğü daire dilimi ve şurası arkadaşlar. Yani şuraya A diyeyim, buraya B diyeyim. Bizden istenilen A artı B. Taralı alanların toplamı nasıl bulunacak? Şuraya dik diyelim arkadaşlar. Başka bir şey daha vermiş. AT yayının uzunluğu, hemen bir kalp koyduk. AT yayının uzunluğu TBC yayının uzunluğuna eşitmiş. AT yayının uzunluğuna x diyeyim. Şuraya şu yay uzunluğuna da x diyorum arkadaşlar. Taralı alanlar toplamı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya da C diyeyim. Bana şu A artı C'nin alanını söyleyin desem ne dersiniz? A ile C'nin toplamı üçgen değil mi? 3 çarpı x bölü 2 değil mi o da? Peki şu B ile C'nin toplamı neye eşit desem?
Yine arkadaşlar bakın R var, yay uzunluğu var. Az önceki kural neydi? Az önceki kural alfa belli değilse, R belli ise, yay uzunluğu belli ise alanı neydi? R çarpı x bölü 2 idi. Bakın burada R belli, yay uzunluğu x. Şu bölgenin alanı 3 çarpı x bölü 2 diyebilir miyim? Dolayısıyla arkadaşlar bakın şunlar birbirine eşit oldu. A artı C de B artı C'ye eşit olacak demek ki. Dolayısıyla A da B'ye eşit olur. Yani A alan ile B alan birbirine eşit. Yani birini bulmam yeterli olur alan, toplam alanı bulmak için. Ben diyorum ki ben bu B'nin alanını bulabilirim. Çünkü neden? Yarıçap belli. Merkez açı belli. O zaman bunun alanı 40 bölü 360 pi çarpı R kare dediği yer 9. Sadeleştirdim 9. Buna da bu gitti pi. O zaman buranın alanı pi ise buranın alanı da pi. Toplamını soruyor. Cevabımız 2 pi arkadaşlar. Güzel bir soru. Sınav sorusuydu. 2011-2012 LYS sorusuydu. Güzel bir soru arkadaşlar. Geçebiliriz. Evet, taralı bölgenin alanı soruluyor. Taralı bölgenin alanı nasıl bulacağım? 1. Şura, bununla bunun yarıçapı, burası alfa. Şu daire diliminin alanından bu daire diliminin alanını çıkartarak bulabilirim. Hocam R de belli değil, alfa da belli değil. Ne yapacağım? Benzerlik alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun buna oranı, bunun buna oranını eşitleyebilirim. Buradan R'yi yakalayabilirim. Sonra R'yi yakalayınca alfayı da bulduktan sonra ya da alfa bulmadan da bu alanları çıkartmaya çalışırım. Bu ne olur? Uzun bir yol olur arkadaşlar. Bunu şeyden yapabilirsiniz arkadaşlar. Burayı bir yamuk gibi düşünebilirsiniz. Yani alt tabanı 6, üst tabanı 4, yüksekliği 2 olan bir yamuk gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Alt taban artı üst taban 10, yüksekliğimiz ne? 2 bölü 2'den alan 10. Bu kadar. Diğer işlemlerle hiç uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Bu yarı söylediğimiz şey arkadaşlar. Şu bölgenin alanını bulmak istiyorsanız şunlar yamuk gibi düşünüp bulunabilir. Geçelim soru, başka bir soruya. S1 ve S2 taralı bölgelerin alanları olmak üzere S1 ve S2 eşitmiş. X'i soruyor. Yani şu alanla şu alan eşit. Bakın arada bir tane boşluk alan var. A diyeyim buraya. Bu 8 ise bu da 8. Bana A artı S1'i söyleyin desem ne dersiniz? A artı S1. Şu çeyrek daire diliminin alanı. Yani o da ne? Pi r kare bölü 4. Yani 16 pi. Peki A artı S2'yi söyleyin desem.
A artı S2 de arkadaşlar şu üçgenin alanı değil mi? Dik kenarları 8 ve 8 artı x. Yani 8 çarpı 8 artı x bölü 2 desem. Oradan ne gelir arkadaşlar? 32 artı 4x. S1 ile S2 eşittir. A'lar da eşit. Dolayısıyla buranın alanı ile buranın alanı eşit oldu. 16 eşittir 32 artı 4x derim. 16 pi burası pardon. Bunu attım bu tarafa. 16 pi eksi 32 eşittir 4x dersek x buradan arkadaşlar 4'e böldüm 4 pi eksi 8 diyebiliriz. S1 ve S2 eşitlermiş. Bunları tek tek bulana kadar şu boşluğa A dedim. Şu bildiğim alan, şu üçgende bildiğim alan. S1 ve S2 eşit olduğu için şu üçgenin alanıyla şu çeyrek daire diliminin alanlarını eşitledim. İşlemler sonrası x'i bulduk arkadaşlar. Devam edebiliriz. Diğer sorumuz bakalım neymiş? Evet. 1, 4 verilmiş. S1 eksi S2 soruluyor arkadaşlar. Başka bir şey yok. CD OB'ye paralelmiş. Yani AB çapında paralel. Teğet kelimesi duydum. Hemen dikimi atıyorum. Şurası dik. Sonra ne yapacağım? Bakın şurası da dik. S1 eksi S2 söyleniyor. Ne yapabiliriz? Bakın şuradan şöyle bir şey yapsak. Şu 4 ise şu da 4. 90'ın gördüğü 5. Burası ne? 3. Şurası da 3. Pardon. 4 burası. Burası 5 ise burası 3. Şuraya A diyeyim. Bakın A artı S2. Dikkat ederseniz ne? Dik üçgen 3 çarpı 4 bölü 2. Yani 6. Peki A artı S1 ne arkadaşlar desem? A artı S1 de bir çeyrek daire dilimi. Yani onun alanı da pi çarpı 16 bölü 4'ten 4 pi. Bizden ne isteniyor? S1 eksi S2. Bunları birbirinden çıkartırsak arkadaşlar şöyle eksiyle çarpsam. Bakın A'lar birbirini götürdü. S1 eksi S2 4 pi eksi 6 geldi. Bakın yine bildiğim alanlardayım. Şu üçgenin alanı ve şu daire diliminin alanı. Sonra kendiliğine geldim. Boşluğa A dedim. Bildiğim alanları yaptım. Devam edebiliriz. 24. 24. Soruda diyor ki taralı bölgelerin alanları toplamı kaçtır? Taralı bölgeler dediği arkadaşlar şu bölge ve şu bölge. O merkez açı. O merkez 6, bu da 6, bu da 6. Şuraya A alan diyelim, buraya da B alan diyelim.
Hocam burayı nasıl bulacağım? 40. Burası da 40 olur. Burası ne olur? 80 olur. 80 bölü 360'tan burayı bulurum. Sonra şu daire diliminin alanından şunu çıkartırım. B'yi bulmuş olurum, toplarım. Yapabilirim. Ama daha pratik bir şey görebiliyorum arkadaşlar. Bakın 6'ya düşen alan A ise bu 6'ya düşen alan da A olur. Benden zaten A artı B isteniyordu. Şurası da 100 derece. Dolayısıyla şu daire diliminin alanı soruyor benden. Yani şurası A ise burası da A olur. Çünkü tabanları aynı. Alanları da aynı oldu. A artı B dediği yer ne oldu arkadaşlar? Dikkat ederseniz şu daire dilimi oldu. Merkez açısı 100 bölü 360 çarpı pi çarpı R'si ne? 6 36. Bakın buradan gitti. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? 10 pi. Yani şununla şunun eşit olduğunu gördüm. Sonra daire diliminin alanı yaptık. Devam edelim. Evet. Çemberde açıda da söylemiştik. Takke kuralı. Takke kuralı neydi? Şu kirişler birbirine eşitse yay uzunlukları, yay ölçüleri de eşitti. Hatta arkadaşlar alanlarda birbirine eşit oluyor. Devam edelim. Bizden istenilen yer neresi arkadaşlar? Taralı bölge dediği yer şurası ve şurası. Ayrı ayrı bulmaktansa hemen arkadaşlar bunları bir araya getirebilecek bir şeyler yapmakta fayda var. Bu alan kare ise her biri 90 derece buraları. Taralı bölgeler şuraya A diyeyim. Burası da A, B diyelim. Bizden istenilen A artı. Bakın hemen arkadaşlar yarım çemberde şöyle bir çizgi varsa şunu birleştiriyorum. Burası da 90 olur. Peki bakın bu arkadaşlar karenin neyi? Köşegeni. Köşegenler ne yapıyordu? Dik kesişiyordu. Dolayısıyla bunu böyle devam ettirirsem bu da köşegendir. Doğrusal gider. Çünkü dik kesişiyor. Bununla bu eşit. Burayla da buraya eşit. Bakın A alanla B alanı yan yana getirmeye çalışıyorum. Amacım oydu. Bakın dikkat ederseniz şu çemberin kirişi, bu da kirişi. Kirişler eşitse ayırdığı yay uzunlukları, yay ölçüleri, hatta alanları eşit demiştik az önce. Burası da olur. Bunu ayrı bulmaktansa bakın şu alan A artı B. Zaten benden A artı B isteniyor. Bu A artı B karenin kaçta kaçı? 1, 2, 3, 4 parçada biri. Yani tüm alanın 4'te biri. Karenin alanı ne? 6 ise 36 bölü 4 dersek doğru cevabımız kaç olur? 9 olur. Yani karenin 4'te 1 oranını soruyor. Bununla bunun alanı demek, bununla bunun alanı demek. Dediği için cevabımız 9. Devam edelim. DAİREDE alan zevkli arkadaşlar. Çemberde açı uzunluğu biraz oturtursak kolay bir şekilde görebiliriz. Bizden istenilen taralı bölge. Taralı bölge dediği yer şu bölge arkadaşlar.
Bilindik bir alan değil. Nasıl bulacağım hocam bunu? Nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız arkadaşlar. Nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Yine karenin alanı 72 verilmiş. Kare olduğu söylenmiş. Hemen dikleri yapıştırdım. Karenin alanı 72 ise bir kenarı kaç olur? 6 kök 2 demek ki. A kare 72 ise A buradan 6 kök 2. Burada 6 kök 2. Yani yarım çemberlerin dikkat ederseniz çapları 6 kök 2. Yarı çapları ne olur? 3 kök 2 olur. Taralı bölgenin alanı bulmak için ne yapacağım hocam? Şunu yapacağız arkadaşlar. Neyi yapacağız? Şunu. Yine şöyle bir şey çizersem, şunu da çizersem buranın 90 derece olduğunu söyleyebilir miyim? Evet, neden? Çapı görür 90. Devam ettirirsem hocam bunlar köşegen olur mu? Evet, köşegen olur arkadaşlar. Çünkü köşelerden çıkmış. Şöyle köşegen, şu parça, şu parça, bu da parça, bu parça eşit oldu. Bizden istenilen şuraya A diyeyim, buraya da B diyeyim. Bizden istenilen A artı B. Peki A artı B ile eşit olan, B ile eşit olan başka neresi var? Şu B ise bakın şurası da B. Başka neresi B? Burası da B arkadaşlar. Çünkü aynı çemberler oldu. Bu B ise hocam bu da B. Benden ne isteniyordu? Taralı bölge A artı B. Dikkat ederseniz yine arkadaşlar şu üçgenin alanı. Yani karenin yine 4'te 1'i geldi. A artı B. Karenin 4'te 1'i dediğim tüm alanı 72. 4'te 1'i ne olur arkadaşlar? 18 olur. Doğru cevabımız 18. Güzel bir soru, hoş bir soruydu arkadaşlar. Sadece şunları çizince bununla bunun eşit olduğunu görmeniz yeterli olur. Şuranın alanını bulunca zaten cevap bulmuş oluyoruz. Devam edebiliriz.